Bugün ip atlıyoruz. İki. Bir daha. Atlayacağım mı Elif ip? Bir. Cansu gel.
Tamam ben gelirim. Siz oynayın.
Gel.
Okulun bahçesinde yapabiliriz ama. Ben de orada bisiklet kayıyorum.
Oğuz gel. Zıpla. Hop hop hop.
Bir kere atlayabiliyorum ben ya da iki.
İki.
Hadi. Babaanne.
Olsun Cansu'da sıra. Gelin Cansu.
Şey. Adı ne? Salla. Ha tamam tamam.
Siz almazsanız hayat geçmiyor.
Şuraya bağlayayım. Biraz benim atlayacağım.
Arda abisinin canlara. <laughs> Ben sizi gerçekten çok seviyorum.
Arda abi bütün videoları at, tamam mı?
Arkadaşlar bu arada yarın şaka videosu gelecek. İki.
Arda abi elektrikçiye şaka mı yaptın?
Bir. Bir daha bir daha bir daha. Evet. İki.
Bekliyorum şakanı.
Yarın dört tane şaka gelecek arkadaşlar.
Şakalarını gördüm Arda abi.
Nasıl, güzel mi?
Elektrikçiye şakayı pek anlamadım ama. Ne, ne konuştun?
Ben bir kere elektrikçi evlenme şakası yapmıştım.
Kız mıydı?
Hayır, erkek.
Şaka mı Arda abi?
<laughs> Bir.
Tanımadığım kişi. Daire şekilde olur.
Gel Cansu.
Söyle sen bize.
Böyle oynayalım hadi.
Hadi ben ben buraya geçtim.
Hadi.
Arda abi o videonu merak ediyorum. Nerede? Dur ben bir yere.
Oyuna başladık hadi oyna. Among Us oynuyor. Sen gidiyor Cansu'cum.
Ben bilmiyorum.
Ya hadi Among Us oynuyoruz.
Kim katil olacak onu nereden bileceğiz?
Elif sen oyunu oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Önce Among Us oynuyoruz. Hadi gelsin herkes.
Arda abi pek sevmiyorum o tür oyunları. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Kim oynuyor şimdi? Sen oynuyorsun. Cansu sen de oyna gel.
Ben
Lütfen ihtiyacımız var sana.
Beni ne yapacaksınız Arda abi?
Ya biz sana oyunu anlatacağız şimdi gel.
Şimdi Kardeş sana bir şey söyleyeceğim.
Batı'ya sözüm var hadi. Sonra başka bir şey oynayacağız. Oyunu bir kere Cansu'ya anlatalım ama öyle başlayalım. Bak. Bir kişi katil oluyor. Diğerleri masum oluyor.
Yok iki kişiydi o.
Hayır, az kişiyiz ya, bir kişi katil olsun.
Yok iki. Benim oynadığımda iki oluyor.
Normalde iki kişi ama bir kişi olsun.
Niye?
Az kişiyiz diye.
Ee, olur.
Ka- ma- katil olan masum olanı öldürmeye çalışıyor ama görünmeden.
Peki yakalıyor mu?
Hayır, gizlice öldürüyor.
Ama sen ilk önce şöyle yapacaksın.
Ay Arda abi zaten zaten babam bile bu tür oyunları sevmiyor.
Arda abi sen ilk önce Arda abi sen ilk önce şöyle yapacaksın.
Biliyorum da olsun, bir kere oynayalım. Herkesin kulağına söylüyorum. Gel.
İlk önce böyle yapacaksın.
Azıcık oynayalım sonra senin dediğini oynayalım.
Arda abi.
Katil deme, katil deme.
Duymayacak şimdi herkes.
Abi kaç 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 kaç.
Masum.
Abi sen ilk önce bak kaç.
Söylüyorum. Katil.
Ben ben ben.
Söyleyeceğim. Masum.
Acaba sana katil mi dedi?
Bitme, bilmiyorum.
Şimdi sen sizin
İki katil mi olacak, bir mi?
görünüşlerinize bağlı o.
Bir.
Masum. Tamam, söyledim. Herkes şimdi normal yürüsün. Söylemek yok sakın. Herkes normal yürüsün.
Arda abi şey katil olursak e, öl, ya bilmeden bizi mesela ben diyeyim masumum ama beni öldürdüyse ne yapacağız?
O zaman biz kazanıyoruz.
Hayır ya ben masum.
Masum masumu öldüremiyor. Bir dakika sonra toplanma zamanı.
Boş boş şüphe etme.
Aa, ama gördü seni.
Boş boş öldürdü beni ya.
Batu seni gördüğü için biz kazandık.
Report. Niye? Hayır.
Öldürürken seni gördü.
Hayır sen.
Gördü ama.
Evet gördüm.
Boş boş beni öldürdü.
Masumlar kazandı.
Hayır.
Ben masumum.
Şimdi onu kesti ya, ben onu reportladım.
He tamam o zaman.
Birisi ikna etmeli.
Katil olmadığına.
Katil abi. Katil o. Katil ben değilim.
Ben değilim. Ben değilim.
Abi katil o. Ona, ona oy ver.
Kim katil sence?
Ben Ahmet.
Kesinlikle yani o.
Abi.
Ya ikinizden birisi.
Ben sana diyorum, sen sen. Tamam ben de ona diyorum.
Ben sana diyorum valla çok.
Gittin. Abi biz kazandık.
Biz kazandık.
Masumlar kazandı.
Hadi bir daha oynuyoruz şimdi. Cansu söylesin.
Abi. Koca burun katil.
Sonra senin dediğini oynarız, tamam mı?
Ben küçük burunum lan, sen koca burun.
Söyle. Tamam. Herkese söyle. Bir tane katil.
Ben değilim. Bana masum demişlerdi.
Tamam. Bak biraz dedim.
Ha, bana söyledin. Oynamak istiyor musun bizimle? Katil kim oynuyor? Among Us oynuyoruz. Bak sana söylüyorum, söyleme, tamam mı? Ha ben söylemiyorum, pardon, Cansu söylüyor.
Ben bir daha
Kaç tane katil var?
Ha, bir tane katil var, söyledin mi?
ben bir daha isterim.
Tamam. Herkese söyledin mi?
Herkese söyledim. Herkes hatırlıyor değil mi?
Evet, hatırlıyoruz. Devam edebiliriz.
Minacığım sallayacağım seni de bekle. Batı'ya bir sözüm var Among Us için.
Şey, şimdi onlar kazandı.
Dün oynayamadık.
Katil kazandı. Tamam mı? Çek sen de onları. Masum kazandı.
Ben katil kim bilmiyorum ama bak.
Ama sen de onları, tamam mı?
Şimdi herkes yürüsün, normal yürüsün.
Ben oynamayı biliyorum.
Hayır onu ben kestim.
Abi bir tane doğru yaptım.
Ama report atmanız lazım çünkü birisi gördü öldürürken.
Ama öldürdük hepinizi. Ben, ben sen.
Ben katilin kim olduğunu gördüm.
Kimmiş?
Toplantı zamanı katili gördüm.
Oyun başlangıcı. Oyunu söyleyen. Ben diye gideceğim Arda abi.
Nereye gideceksin?
Evet siz de katil. Bıçağı çık. Arda abi artık sen söyle.
Şuradan diyorum.
Arda valla.
Ama sallayacağım Minacığım dur.
Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Batı'ya bir sözüm var, bu oyunu oynamamız lazım.
Katili söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeceğim. Acaba biz trolledik.
Toplantı zamanı.
Katili söyleyeyim mi?
Şimdi soruyorsun sence kim katil diye.
Bir şey söyleyeceğim.
Sence, sizce kim? Bu. Tamam.
Ben diyorum. Sence trolledim biz size.
Sence kim katil?
Abi biz biz trolledik mi?
Aslında bu.
Ben tamam ben ben
Trolledik. Aslında bu.
Kim katil sence?
ben abi ben katilim.
Aslında
Peki katil miydi Cansu?
katildi.
Biz kazandık.
Hayır kazanmadınız.
Kazandılar.
Trolledik.
Ha.
Ona da bıçak verdim.
Ya. Bunu siz kazandınız.
Arda abi ben
Hadi bir daha oynayacağız. Şimdi Emir söylüyor.
Evet. Tamam. Ama dur ya ben de.
Sonra başka bir şey oynayacağız, tamam mı? Saat üç olmuş. Çok hızlı olmamız lazım.
Arda bir gel.
Tam senin dediğinde oynayalım Cansu. Batı'ya sözüm vardı ondan. Sonra senin dediğini oynarız. Ne istiyorsun? Bir dakika, normal yürüsün herkes. Sen oyun oynayacak mısın Elif?
Oynayacağım.
Ne istiyorsun? Ne oynamak istiyorsun? Şu an ka- Tamam, bunu birazcık oynayalım sonra körebe oynarız. Oyna. Sana söylüyorum, söyleme. Olsun. Söyleme, tamam mı?
Ne?
Biz seninle körebe de oynayalım, tamam mı? Bu oyun biraz zor.
Kör maymun oynayalım.
İşte onu oynayacağız. Batı'ya sözüm var. Şunu oynayalım.
Tamam.
Biz onu oynayacağız.
Toplantı zamanı.
Butona bastım.
Efendim.
Sonra oynayalım hadi.
Toplantı.
Zaten körebe oynayacağız. beş dakika bekle.
Arda abi sen de katil katil olabilirsin, masum da olabilirsin. Ben bu belli buldum. Belli.
Bence Arda abi.
Belli.
Arda abi.
Arda abi.
Efendim.
Katili Arda abi. Tamam Arda abi diyorum. Sana inanıyorum ama bak sonra seni açacağız.
Gel.
Bak ben bilmiyorum ama
Arda abi. Arda abi.
Söyle.
bence Arda abi.
<laughs> Ben seni çok seviyorum.
Arda abi diyorum.
Ne istersen yapacağım, tamam mı?
Arda abi.
Bana güven.
Arda abi sen diyorum.
Hem sallayacağım hem çekme oynayacağız seninle.
Arda abi. Kime diyorsun?
Arda abi hadi.
Tamam.
Kime oy veriyorsun? Ona bana ver. Bak.
Sen kime oy veriyorsun? Ben söylüyorum.
Ben Arda abiye veriyorum.
Benim o saatlerden var kolumdaki.
Ne? Arda abi diyorum. Arda abi diyorum.
Arda abi.
Ben
Arda abi. Arda abi diyorum.
Arda abi
Cansu diyorum.
Arda abi.
Ben Cansu diyorum.
Arda abi iki oy. Tamam mı? Bir oy.
Arda abi.
Efendim.
Bir oy. Arda abi gittin.
Tamam sallayacağım.
Körebe, körebe, körebe.
Arda abi gittin.
Söz dedim söz.
Arda abi gittin. İki kişi sana oy verdi. Biz ikimiz sana verdik.
Arda abi körebe.
O bana verdi. Sen de Cansu'ya verdin.
Bunu da bitirelim oynayacağım.
Arda abi.
Arda abi yok.
Ben katil değildim ama.
Sen katilsin. Ya katil nasıl?
Katil mi? Katil miydim değil miydim?
Ben bilmiyorum.
Katilsin.
Bu söyle adın neydi ya? Emir.
Emir söyledi katil değil.
Biz bunu kaçırdık.
Ben katil miydim?
Sen katilsin.
Ya siz kazandınız o zaman. Hadi son bir tur daha oynuyoruz sonra körebe oynuyoruz, tamam mı?
Karaman mı?
Onu da oynarız. Beş, iki, birazcık körebe oynayalım.
Karı oynamam.
Hayır körmem.
Sen de aynı Ege gibi korktun ha.
Körmemle oynayacağız ama yukarı çıkmak da olsun, tamam. Hem yerde hem yukarıda oynayacağız.
Tamam.
Hadi kim söylüyor?
Tamam hadi hadi.
Tamam. Hadi kim söylesin?
Ya ben yine söyle. Ama neyse ya sen.
Söyle.
Arda abi.
Sen söyle.
Hadi sen söyle.
Arda abi. Sen söyle.
Söyle.
Ben istemiyorum.
Şey. Masum.
Ha?
Masum. Masum. Katil. Son tur işte oynayacağız.
Canım.
Son bu bitti mi oynayacağım. Söz bak Cansu'ya da söyledim. Masum. Tamam. Söyledim. Sen nasılsın abi bu arada soramadım.
Katil tahmin ettim.
Hadi.
Arkadaşım kimse durduramaz.
Gel.
Ben de geldim.
Bizimle oynamak istiyor musun? Rüzgar bizimle oynamak istiyor musun? Among Us. Mina şimdi oynayacağız, tamam mı? Elmira oynayacağım mı?
Gittin.
Hı.
Aslında biz kanki olduğumuz için birbirimize oy vermeyiz ve toplam üç kişi var.
Herkes gelsin. Sence kim katil?
Ben, ben katil olmayı seviyorum.
Aa! Ben.
Sence?
Aa, inşallah ben demez. İnşallah o der ya. O
Kim katil?
Tamam.
Evet, siz kazandınız. Şimdi körebe oynuyoruz.
Ben
Tamam, körebe oynuyoruz, gel.
körebe oynamıyorum.
Evet, körebe oynuyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.